Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri, Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Haftanın 3. programıyla sizlerleyiz. Malum CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'den oluşan altılı masa bir anayasa teklifi hazırladı. Daha doğrusu bir mütabakat metnine bağlı kalınarak bir teklif metni hazırlandı. Bu metinde en dikkat çeken noktalardan biri Türkiye'ye 2010'lu yıllarda gelen o değişiklik. Yani Cumhurbaşkanı artık parlamentonun değil halkın seçecek olması. Tabii bu durum akıllara bazı tartışmaları getirdi. Örneğin bu durum yarı başkanlık sistemi mi? Halkın seçeceği Cumhurbaşkanı yetkileri ne kadar kısıtlanmış olursa olsun karizmatik lider seven bir toplumda ne kadar sembolik bir pozisyonda olabilir gibi önemli soruları getirdi. Altılı masadaki partilerin kurmaylarına sorduğumuzda bu durumu ise bunun belki de ilerleyen zaman dilimlerinde yine tartışmayla meclis açıldığında, yani yeni dönemi meclisi açıldığında, o meclisin anayasa komisyonuna bu teklif geldiğinde ve görüşmelerine başlandığında ele alınabilecek bir konu olduğunu söylüyorlar. Yani biz bu teklifimizi önce kendi aramızdaki bir mütabakatla hazırladık. Ardından sivil toplum kuruluşlarına gideceğiz ve bu kuruluşların fikirlerini alacağız. Bunlar da değerlendirilecek. Son olarak da meclise gelecek ve orada da diğer siyasi partilerin değerlendirmeleriyle birlikte son şekli verilip genel kurula gönderilecek diyorlar. En nihayetinde de bu Cumhurbaşkanı halk mı seçsin yoksa parlamento mu seçsin tartışması bir de orada gündeme gelecek gibi görünüyor. Öte yandan kurmayların önemli bir tespiti var. Bu tespit ise şöyle. Biz eğer Cumhurbaşkanını halkın yerine parlamentonun seçmesini isteseydik kuvvetle muhtemel iktidar kanadından işte halktan korkuyorlar, işte bakın halkın seçtiği Cumhurbaşkanından korkuyorlar, bunlar bir vesayet rejimi kurmak istiyorlar gibi bir takım açıklamalar gelebilirdi. Biz bu aşamada bunların önüne geçmek için de bu maddeye dokunmadık, tartışmaya, ilerleyen zamanlardaki tartışmaya açık bıraktık diyorlar. Öte yandan anayasa metni tam anlamıyla incelendiğinde kısmi olarak İngiltere ve Almanya ile benzer yönlerinin olduğunu, Fransa ile de benzer yönlerinin olduğunu ve Fransa'daki Cumhurbaşkanı'nın da halk tarafından seçilse dahi sınırlı yetkilerinin, sembolik yetkilerinin olduğunun altını çiziyorlar. Hoş bir şey değişti mi? Elbette değişmedi. Baktığımızda Adalet Bakanı Bekir Bozdağ yine bir açıklama yapıp kendilerinin tarafından kontrol edilecek bir cumhurbaşkanı istiyorlar diye bir ifade kullandı.
Hoş, Cumhurbaşkanı belki de yetkileri azaltılacak ve bir köşede duracak sembolik olarak ama onun karşısında çok güçlü bir başbakan ve bakanlar kurulu olacak. Çok güçlü bir meclis olacak. Vesayet gibi bir şey var mı yok mu tartışması elbette ayrı bir durum ama iktidar ne yaparsak yapalım öyle görünüyor ki bu tartışmayı başlatacak diyor yine parti kurmayları. Öte yandan AKP'nin de bir anayasa teklifi vardı ya hani. Özlem Zengin bu hafta, önümüzdeki hafta, yarın bu bir gün ben vereceğim bu teklifi, meclise ben sunacağım diyordu ya. Hani türban ya da başörtüsü ve tırnak içerisinde ailenin korunmasına ilişkin o anayasa teklifi şimdi rafa kaldırıldı. Evet, çünkü ne muhalefetten yeteri kadar destek bulunabildi ne de AKP içerisinde, hatta AKP ile MHP arasında tam bir uzlaşı sağlanabildi. Referandumlu mu, referandumsuz mu? Aile içinde yer alsın mı, yer almasın mı gibi bir takım tartışmalar hem AKP MHP içinde aralarında hem de muhalefetin destek vermemesi neticesinde bu değişiklik rafa kaldırılmış oldu. Hoş, bu durum akıllarımıza şunu getiriyor. AKP basabildiği bütün tuşlara basıyor aslında. Yani bazen başka bir konuyu gündeme getiriyor. Ertesi gün başka bir konuyu gündeme getirip tartıştırıyor. Ama esas mesele hiç tartışılmasın. Yani ekonomi hiç konuşulmasın gibi bir hedef olduğunu da artık kesin anlamda görmek gerekiyor. Fakat işin özü şu ki AKP'nin Türkiye gündeminde yaklaşık 1,5 ay tuttuğu anayasa değişikliği teklifi yine bizzat AKP tarafından rafa kaldırıldı, uygun zaman aranıyor. O uygun zaman gelebilecek mi bu dönem içerisinde ondan da pek emin değiliz. Çünkü meclisin önünde çıkarılması gereken çok sayıda yasa var ve bu nedenle de bu teklif de gündeme gelmeyecek diyebiliriz bu dönemde. Ankara Kulisi'nden şimdilik de bu kadar. Hoşça kalın.